Bildiğiniz gibi tüm diş sağlığı problemleriniz için son teknoloji cihazlarla hizmet sunan Mediwell Clinic, implanttan diş kaplamasına ve gülüş tasarımlarına kadar her konuda yedi gün hastalarını ağırlıyor. Diş hekimi Doktor Koray Usluer bu hafta implant uygulamaları ile ilgili önemli bilgiler veriyor.
Üst çene kemiğindeki boşlukta kemik tozu eklenerek yapılabiliyor. Yani bir hastamızda diyelim ki kemik yeterli değilse çözüm bulabilmek mümkün.
Mediwell Klinik'teyiz. Yanımızda diş hekimi Doktor Koray Usluer var efendim. Kendisiyle bu hafta implantı konuşacağız. Hocam zaten sizin uzmanlık alanınız cerrahi ve implant, değil mi?
Aynen yani.
Şimdi bu noktada implantla alakalı şunu sormak istiyorum aslına bakarsanız. Özellikle herkese implant yapılabilir mi diye başlamak istiyorum.
Aslında tabii ki herkese implant yapılabilir diyemeyiz belki, çünkü genel sağlık, yani hastaların kullandığı ilaçlar çok önemli. Ama implant teknolojisi çok gelişti. Yani Mediwell de bu konuda hani zirvede diyebiliriz. Çünkü Mediwell'de burada her türlü ölçümü yapabileceğimiz üç boyutlu tomografi sistemi var. Artık implantlar sadece çene kemiğine de uygulanmıyor. Yani mesela bu zigoma dediğimiz gözün altındaki elmacık kemiği, Türkçesini çok teşekkür ederim.
Elmacık kemiği.
Yani elmacık kemiğine uygulanabiliyor. Veya çene kemiğinin arkasında en sonda bir kemik var, ona uygulanabiliyor. Sinüs boşluğu dediğimiz bu üst çene kemiğindeki boşlukta kemik tozu eklenerek yapılabiliyor. Yani bir hastamızda diyelim ki kemik yeterli değilse çözüm bulabilmek mümkün.
Hocam şimdi Mediwell Klinik'ten bahsettiniz. Aslında özellikle implant uygulamasının Mediwell Klinik'te olması da birçok hastanız için büyük bir avantaj. Hem fiyat noktasında uygun fiyatlar verdiğinizi biliyorum ben. Bunun yanı sıra da sanırım tüm implant işlemleri yapılıyor değil mi burada?
Evet. Ya evet, sadece uygun fiyat yapma veya implantın burada olması değil. Yani Mediwell bu konuda çok yatırım yapmış. Hem personeline, sadece hekimleri de değil. Yani diş hemşiresi arkadaşların da çok tecrübeli olması ve bütün ekipmanların çok iyi olması çok fark yaratıyor. Yani ben Mediwell harici başka klinikte de çalışıyorum. Yani kıyasladığım zaman biz burada Mediwell'de olduğumuz kadar pratik çalışamıyoruz. Yani hemşirelerin tecrübesi biraz daha düşük. Ekipmanlar bu kadar iyi değil. En basitinden dediğim gibi tomografi cihazımız yok. Bir ölçüm yapmamız, özel ölçüm yapmamız gerektiği zaman başka kliniğe yönlendiriyoruz. Bu da İşi yavaşlatıyor tabii ki. Yani tekrar sorumuza gelirsek, dolayısıyla implant yapılabilen hasta sayısı çok arttı. Yani yüzde doksanların üzerinde diyebiliriz. Hani hastanın düzensiz bir diyabeti yoksa veya kemik erimesine bağlı bir ilaç kullanmıyorsa belki onda bile yapılabilir. Ya da dediğimiz gibi daha başka ciddi bir sistemik rahatsızlığı yoksa kemikte bir çözüm bulunabiliyor. Yani kemik erimesi bile olsa kemik tozu eklenerek veya diğer implant sistemleriyle, İşte elmacık kemiğin içine yapılan en basitinden veya açılı implant sistemleriyle artık implant yapabiliyoruz. Yani implantların kalitesi de çok arttı. Mediwell de bu konuda her zaman en iyi dijital sistemler ve en iyi implant sistemleriyle çalışıyor. Hatta biz tomografi cihazımızla özel guide sistemi, guide dediğimiz yani bir rehber plak oluşturarak direkt implantın yerlerini dijital belirleyerek işi hızlandırıyoruz ve yüzde yüz doğru hale getirebiliyoruz.
Yani tüm işlemler burada uygulanabiliyor diyorsunuz. Evet. Herhalde farklı seçenekler de sunabiliyorsunuz değil mi? Hem implant noktasında hem de implant sonrası kaplama noktasında.
Tabii tabii. Yani yine implant sonrası kaplama, yine güzel bir konuya değindiniz. Yani sadece implantın cerrahi kısmı önemli değil. İmplant sonrası protez kısmı veya kaplama kısmı da çok önemli. Burada da farklı seçenekler ve yine dijital tedaviyle yapılması işin hem ömrünü uzatması hem de kalitesini hem de yüzde yüz doğru olabilmesini sağlıyor.